Merhaba arkadaşlar. Bugün Windows on birde keşfetmediğiniz bazı gizli özelliklerden bahsedeceğiz. Eğer Windows on biri daha verimli kullanmak istiyorsanız bu video tam size göre. Hem işinizi kolaylaştıracak hem de zaman kazandıracak bazı özellikleri şimdi keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci Snap Layouts ve Snap Groups özelliği. İlk gizli özelliğimiz Snap Layouts ve Snap Groups. Bu özellik sayesinde birden fazla uygulama arasında hızlıca geçiş yapabilir ve ekranınızı çok daha verimli kullanabilirsiniz. Peki nasıl çalışıyor? Ekranınızı sağ tıklayın ve Snap Layout seçeneğini seçin. Buradan ekranınızı üç, dört veya altı bölüme ayırarak farklı uygulamalarınızı aynı anda açabilirsiniz. Üstelik Snap Groups sayesinde açık olan tüm uygulamalarınızı gruplandırabilir ve bir sonraki seferde tek tıkla hepsine geri dönebilirsiniz. Bu özellik özellikle çoklu görev yapanlar için oldukça kullanışlı. İkinci gizli başlat menüsü özelliği. İkinci gizli özelliğimiz gizli başlat menüsü. Başlat menüsüne sağ tıkladığınızda karşınıza yeni bir menü çıkıyor. Buradan doğrudan ayarlara, dosya gezginine ve daha birçok özelliğe ulaşabilirsiniz. Bu menü işinizi hızlandıracak çok kullanışlı kısa yollar içeriyor. Üçüncü, Windows on birde gelişmiş ekran alıntısı, Snipping Tool. Üçüncü özelliğimiz gelişmiş ekran alıntısı aracı, yani Snipping Tool. Windows on bir ile birlikte ekran görüntüsü almak çok daha kolay hale geldi. Windows artı Shift artı S tuşlarına basarak ekranınızda herhangi bir alanı seçebilir ve hızlıca ekran alıntısı alabilirsiniz. Bu görüntü panoya kaydedilir ve hemen istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Ayrıca ekran görüntülerini anında düzenleyebilir ve üzerine notlar ekleyebilirsiniz. Çok pratik, değil mi? Dördüncü, Windows on birdeki sanal masaüstü özelliği. Bir diğer gizli özellik ise sanal masaüstü. Windows on bir ile sanal masaüstlerini daha kolay bir şekilde kullanabilirsiniz. Windows artı Tab tuşlarına basarak yeni masaüstleri oluşturabilir ve her birini farklı işlerinize göre özelleştirebilirsiniz. Örneğin bir masaüstünde işlerinizi, diğerinde oyun oynayabilirsiniz. Bu özellik çoklu görev yaparken ekran karmaşasını önlemenizi sağlıyor. Beşinci, Windows on birde otomatik ses düzeyi ayarı. Bir başka gizli özellik otomatik ses düzeyi ayarı. Bu özellik sayesinde Windows on bir farklı uygulamalar arasında geçiş yaparken ses seviyenizi otomatik olarak ayarlayabilir. Örneğin bir video izlerken ses seviyesi yükselir, müzik dinlerkense biraz daha düşer. Bu özelliği ayarlar, sistem, ses menüsünden etkinleştirebilirsiniz. Altıncı görev çubuğunda uygulama gruplama.
Windows on birde görev çubuğunda uygulama gruplama özelliği de oldukça faydalıdır. Bu özellik sayesinde aynı türdeki uygulamaları tek bir grup altında toplayabilirsiniz. Örneğin tüm internet tarayıcılarını bir arada tutabilir, böylece hangi uygulamanın açık olduğunu kolayca bulabilirsiniz. Bu özellik görev çubuğunuzun daha düzenli olmasını sağlar. yedi Windows on birdeki yeni widgetlar özelliği ve son olarak Windows on birdeki yeni widgetlar, widgetlar, hava durumu, takvim, haberler gibi birçok bilgiyi masaüstünüzde hızlıca görüntülemenizi sağlar. Windows artı V tuşlarına basarak bu özellikleri açabilir ve istediğiniz widgetları ekleyebilirsiniz. Bu widgetlar sürekli olarak ihtiyaç duyduğunuz bilgilere anında erişim sağlar. Bugün Windows on birin en gizli ve kullanışlı özelliklerini keşfettik. Eğer bu özellikleri henüz kullanmadıysanız hemen deneyin. Hayatınızı kolaylaştıracak birçok seçenek sizi bekliyor. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda hangi özelliği en çok beğendiğinizi paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve verimli bir Windows on bir deneyimi dilerim.